Selam kızlar, selam arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, Asi Kadın'a hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Bakın ne güzel söylüyorum, şeref verdiniz. Kızlar, kızçelerim nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah çok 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 iyisinizdir. Buradan tüm böyle kalbimle Allah'tan iyi olmanızı diliyorum. Evet kızlar, dünkü et sotem gerçekten mükemmel olmuştu. Çok güzel olmuştu. Özelden e, çok güzel mesajlar aldım. Dedim kızlar çıkın çıkın gelin, var dolu neyse. E, şimdi de yanına birazcık et sotem vardı. Bugün yemek olarak yanına pilav yapacağım kızlar. Biliyorsunuz pilav yapmayı bilmiyorsunuz ya siz. Size pilav yapmayı öğreteceğim kızlar, kızçelerim. E, su kaynatıyorum. Çok da kaynatmıyorum. Su ısınması yeterli arkadaşlar. Pirincimi ıslatacağım. Sizlerle sohbetimi yapacağım. E, bugün de işte sade, tereyağlı, hafif zeytin, e, sıvı yağ, pardon zeytinyağı demişim. Hafif sıvı yağ, o da tencereye yapışmasın diye. Tereyağlı güzel mi güzel, leziz mi leziz, tane mi tane, çok güzel bir pilav yapacağım. E, üstüne de e, nasıl derler ona, kasenin dibine et, üstüne pilav, ters çevir, hop. Yanında kola, ayran, bilmiyorum fanta, soğuk içecekler, sıcak içecekler, neyle yerlerse yerler. Öyle güzel bir basit, öyle güzel bir yemek yapacağım. Öyle yani arkadaşlar. Ee, şimdi, şimdi, şimdi ne diyelim, ne yapalım? Pirincimi ıslatırken sohbetimize devam edelim. Kızlar, ay bunu da düşürdüm. Şurası minicik kırılmış. Onu da laf ederler. Ay edin, benim pirinç kaplaması, e, pirinç saklama kabım bile yok. Şimdi at suratlıya ben dün videoda söyledim ya arkadaşlar. Bu at suratlı benim e, benim söylediğim şeyin cevabını vermedi. Orada diyor ki bana ne, ben mi, e, bana ne, beni ne ilgilendirir? Hayır efendim, seni öyle bir ilgilendirmiş ki milleti arayacak kadar e, ilgilenmişsin. Bak ben senden o konuyu açıklığa, aydınlığa getirmeni bekledim. Ki bu konuyu aydınlığa ve açıklığa getiremeyeceğini bildiğim halde. Her zamanki gibi çok güzel bir şekilde kıvırmayı başardın. Çok güzel bir şekilde kıvırmayı başardın. Ee, diyorsun ya, ay ben çok güzelim. Bana at suratlı diyor, ben şöyleyim, ben böyleyim, ben bilmem kaç yaşındayım. Ay diyor, o asi köpeğiyle diyor. TikTok köpeğiyle diyor, yan yana diyor gezsem diyor. Bakalım diyor kim nasıl duracak. Ha, e, sen benimle yan yana bir ortamda bulunamazsın. Anladın mı? Yani öyle bir olanak yok yani. Bu dünyada da öbür dünyada da yani sen benim yanımda yani köpeğim olarak bile gezemezsin. Yani ikimiz de aynı bir karede, bir videoda ya da herhangi bir kişi göremez yani. Yani köpek olsam bak köpek yanıma yakışır. Sokak köpeği bile yakışır ama sen benim yanıma yakışmazsın. Duydun mu cicim? At suratlı.
Öyle yani kızlar kızçeler. Böyle çok uğraşıyorlar, çok uğraşıyorlar ama böyle çok uğraşanların cezasını ve sonunda gördük yani. Demiştim ya, benimle uğraşmayın kızım. Benimle uğraşmayın. Benimle uğraşan gerçekten Allah'tan belasını alır yani. Bedduam tutar, ahım tutar. Görüyorsunuz herkes birbirine girdi. Herkes şu an böyle bir kaos içinde. Herkes birbirine girdi. Yesinler birbirlerine. Ben bu konular, konulardan uzağım ve çok da mutluyum yani. Herkes yesin birbirine, bana ne ya. Herkesin ne olduğu ortaya çıkıyor. Çok değil. Hep size bahsederim ya kızlar. Karakter. Gerçekten karakter o kadar güzel bir şey ki karakter. Ah karakter ah. Maalesef ki hayatımızda karakteri yerine oturmayan bazı şahıslarla diyalog halinde ya da görüşme halinde zaman zaman olabiliyoruz. Her şeyden önce karakter çok önemlidir. Çok çok önemlidir. Yani karakter, insanın karakteri doğuştandır. Yani sonradan olma ya da sonradan bozulma gibi bir şey yok kızlar. Kızlar kızçeler. Geliyorum hemen. Kızlar inşallah müziğin sesini almaz dışarıdan. İnşallah gene müzik sesi çalıyor. Tarkan'dan Dudu Dudu Dilleri diye bir şarkı çalıyor. Ondan sonra inşallah sesim müziği bastırır ki müziği almaz, tam da camın kenarında. Ee, mutfak sıcak. Bugün hava çok sıcak. Camı kapatmak istemiyorum. Öyle yani kızlar. Mutfak kapısını kapatmam sorun haline gelmiş. Evet, ben mutfakta içiyorum, sigara içiyorum. Kokusunun, kokunun, yemek kokusunun, sigaranın içeri gitmesini istemiyorum. Ve e, Deniz'in de arkadaşı var. Arkadaşı olmasa da telefonda oynuyor, televizyon izliyor falan fıstık ses gelmesin diye uğraşıyorum. Bunu zaten daha önceden de dile getirdim. Buradan şunu söylemek istiyorum. Oy Nur canım, Nur canım. Annemle ablamla sabah görüntülü telefonda konuştuk Nur canım. Sana çok çok selam söylediler. Annem çok sevdi, çok beğendi seni. Ablam zaten çok sevdi. Hani e, gerçekten dürüst bir bayansın. Seni bütün kalbimizle seviyoruz güzel kalpli Nur canım. Dört dörtlük bir bayansın, bunu unutma. Dört dörtlük özünle, sözünle dört dörtlük güvenebileceğim kişilerden birisin sen de. Seni seviyorum. E, ve buradan annemin, ablamın adına kokulu öpücüklerimi de sana gönderiyorum canım benim. Şimdi karakterden bahsediyorduk. Evet arkadaşlar, karakter insana doğuştan gelen bir şey. Karakter ne değişir ne de e, karakter yeni, yeni karakter sahibi kimse olamaz. İnsanlara ben ne yapıyordum? Bu zamana kadar olduğum gibi idare ediyorum. İnsanlara olduğu gibi idare ederim. Fakat kimin bana ne yaptığını, kimin ne konuştuğunu ben bir kenara koyarım. Hiç asla ve asla onu o zaman dile getirmem. E, vakti zamanı geldiğinde dile getiririm. Şimdi şöyle bir olayla karşılaştım bu sabah. Hiç ummadım. Aslında ummadım demeyeyim, pardon, orasını bir kestirip atalım.
Bana birkaç tane ses kaydı geliyor arkadaşlar. Daha önceden üç gün önce aramıştı. Bugün üçüncü gün ben dönüş yapamadım bir şekilde. Yoğunluktan dolayı işim gücüm var. Bir de size söylemek istemedim ama biraz hastane işlerim falan var. Hani gidiyorum geliyorum falan. Hani o kişiyle yani çoğu insana dönüş yapamadım ben açıkçası. Bu sabah mesajlarını alıyorum. Yani zaten şöyle ona hiç yakıştırmadım diyemiyorum. Tam kendine yakıştırdığım şekilde bana ses kayıtları atmış. Ben de tam ona yakışır şekilde kırmadan çok güzel cevabını verdim. Ee, fakat beni engellemiş. Valla umurumda değil. Benim ekmeğime yağ sürdün. Senin beni engellemen, senin beni bu şekilde hani konuşman benim umurumda bile değil. Vız gelir tırs gider. Ben hiçbir insana hiçbir şey yapmam arkadaşlar. Ama benimle konuşurken, benimle oturup kalkarken, çay kahve içerken, ne bileyim birlikte bir yerlere gittiğimiz zamanki gözleri, bakışı, duruşu, konuşması benim her zaman hafızamdadır. Benim için hiç problem değil. Ben nabza göre şerbet veririm. Ee, ve buradan şunu söylemek istiyorum. Hiç kimse, kim olursa olsun, Feriştahı da olsa, Allah'ı da olsa benim aileme laf söyleyemez. Ailem derken anlayın artık gerisini. Hani laf söylemeyi bırakın, ağzına bile alamaz. Bunu bu kadarını söylüyorum. Ee, çok fazla da bu konuyu konuşmaya gerek yok. Sonuçta asi kadın, mert kadın, dobra kadın, ee, kuyruğuna basmazsanız melek gibi bir insandır. Öyle yani. Neyse biz başka bu konuyu da geçelim, es geçelim. Ee, biz pilavımıza bakalım. Kızlar, kızçeler. Pirincimi ısladım. Ee, sıcak su döktüm. Çok kaynatmadım suyunu arkadaşlar. iki üç kaşık da çay kaşığıyla e, tuzunu da koydum. Biraz on beş yirmi dakika bir dinlensin bakalım. Pirincimiz bir dinlensin arkadaşlar. Sonra pilavımızı yapmaya geçeceğiz. Sıvı yağım var biraz, tereyağım var, tencerem var, kavrulmuş etim var. Pilav üstü et yapacağız bugün arkadaşlar. Saatimiz erken. Dedim videomu erkenden yapayım. Çünkü süpürgem ortada bekliyor. Sabahtan beri telefon görüşmesiydi, şuydu buydu. İşte bir arkadaşım geldi, kahve içtik falan, komşumla muhabbet ettim derken bu saat oldu. Süpürge ortalıkta duruyor. Hatta komşum da gördü. E, dedi çocuk biraz kalsın. Dedim olur kalırsın. Ben zaten dedim video yapacağım. Mutfağın kapısını kapatacağım. E, videodan sonra dedim süpürgeyi açacağım dedim. Yani e, dün süpürmüştüm fakat bugün hani duşa falan girdim arkadaşlar. Saçlarımı düzledim. Hani saç döküldü ister istemez. Onları şöyle videodan sonra bir güzel süpürgeye çekerim. Videomu da yüklerim. Ondan sonra böyle dinlenmeye e, geçerim arkadaşlar. Hadi bakalım hep beraber kameramızı çevirelim. Pilavımızı yapalım arkadaşlar. Benim çenem çok düştü. Ah ben çok gevezeyim. Çok çenem düştü. Kızlar, kız çeler. Arkadaşlarımın çoğu çok beğeniyor bu. Kızlar, kız çeler dememi. Ben de yüksek sesle söyledim. Evet, siz hepiniz benim kızlarımsınız. Kız çelerimsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hadi hep birlikte pilavımızı yapalım.
Evet kızlar, pilavımızı yapmaya geçelim. Bu kadar gereksiz sahte insanları e, konuşmaktansa günlük işlerimize, günlük rutin işlerimize, programımıza devam etmek en güzeli arkadaşlar. Pirincimi yıkadım. Şimdi diyeceksiniz ki bana, pirinci neden bu kapta ısladın? Bu kapta yıkadım arkadaşlar. Bir güzel nişastası gidene kadar. Tereyağımı ve sıvı yağımı koydum. Bu yağ buna çok mu? İki bardağın. Aslında çok değil. Bakalım. Pilavımızı da yapalım. Güzel bir şekilde. Tane tane. Bu sıcaklıklar niye böyle olacak kızlar? Niye böyle gidiyor bu sıcaklık? Bana bir elektrik faturası gelmiş. Hele ki bana bugün Deniz getirdi, dışarı markete gitmişti gelirken. Bana bir su faturası getirdi arkadaşlar. Aman Allah'ım, sanki hamam işletiyorum. O kadar <laughs> yüklü miktarda e, su faturası gelmiş ki anlatamam yani. Yani her zamanki gibi ben bu fatura konusunda rekor, rekor kırıyorum kızlar. Gerçekten rekor kırıyorum. Aman canımız sağ olsun. Paradır, ödenir gider. Vallahi canımız sağ olsun. Her şeyin başı sağlık. Kızlar, kızçeler. Doğalgaz çok az geliyor. Zaten doğalgazı bir ocakta kullanıyorum. İki aydır bana gelen doğalgaz faturası otuz sekiz lira. İki aydır. Hani tüp kullansam <laughs> tüp kim bilir kaç para gelirdi. Kızlar, kızçeler. Güzel sade bir şekilde pilavımızı yapalım. Ee, tavuk bulyon kullanmayacağım bu sefer. Çünkü şurada et sotem var ya, onu üstüne koyacağım için etle tavuğun e, lezzeti birbirine karışmasın. Öyle yani arkadaşlar. Kızlarım, kızçelerim. Birkaç tane arkadaş bana yorum yazmaya korkuyormuş, çekiniyormuş. Onlara da bir anlam veremedim. Yani korkacak kadar ne var yani, ne? Herkes istediği yorumu istediği şekilde yazar. Bu diğer kanalda Kuzey Öküzü diyor ya, yok diyor, o diyor araştırıyor, yok bu şu oluyor, yok kimden gitmiş, kimden gel. Bunlar kesinlikle yalan. Herkes herkese istediği şekilde yorum yazar. Küfür olmadığı süre içerisinde. Ama burada insanları gerçekten öyle bir korkutuyor ki, hani öyle olursa şu olur, bu olursa şu olur, şöyle yaparlar, böyle, böyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Kesinlikle yok arkadaşlar. Bana yorum yazın diye de demiyorum. İsteyen yorum yazar, isteyen yorum yazmaz. Benim kızçelerimin canı sağ olsun. Benim kızçelerimin canı sağ olsun. Ama böyle boş boş duyduğunuz şeylere de inanmayın.
Şöyle arkadaşlar, birkaç tane yorum yazıyorlar. Tuzunu da atayım. Bu yorumu benim başıma kakıyorlar. Vallahi böyle içinizde art niyet varsa e, yorum yazmayın, beğeni de koymayın, hatta izlemeyin bile. Bana hiç kimse art niyetle gelmesin. Hele ki bana yaptığı iki tane yorumun, e, iki tane yorumu başıma kalkmasın arkadaşlar. Ben istemiyorum. İsteyen yorum yazar, isteyen yorum yazmaz. Zannetmeyin ki, kimse zannetmesin. Hani kimse bana yorum yazmıyor ya da bir kişinin yorumuyla kaldım ya da hiç kimse yazmadı. Ben videolarımı gene yükleyeceğim. Ben, benim yemeğim, ekmeğim, benim hiçbir şeyim hiç kimseden gelmiyor. Ama sadece şu, biliyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir zaman hiçbir konuda yanılmadım. Allah da şahidim olsun, hiçbir konuda yanılmadım. Kolay kolay zaten hayatıma insan sokmam. Soktuğum insanlar da çok böyle, ne derler ona, sayılı kişilerdir. Şu duvarda bir yağ şeyi gördüm, onu silmem lazım. Benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Gerçekten benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Ben bu YouTube'u açarken de tek başımaydım. Ben binlerce sorunla uğraşırken de ben tek başımaydım. Ben tek başıma bu hallere geldim. Bu duruma geldim. Ben görüyorum, ee, bir takipçim yazdı bir yere. Ya diyorum ya, kimse zannetmesin ki Asi görmez. Bu Asi'ye mutlaka ulaşır ya da Asi gerçekten görür. Korkuyorum, korkudan Asi'ye yorum yazamıyorum. Çok saçma. Hayatımda duyduğum en saçma söz. Bir insan bir insana yorum yazmak istiyorsa yazar, yazmak istemiyorsa yazmaz. O tamamen onun bileceği iş. Ama ki son zamanlardaki olan durumlara karşı kimse de bundan bir şeylik çıkartmasın. Ben kendimi savunmayı çok iyi biliyorum. Fakat bu işin sonu yok. Gerçekten bu işin sonu yok. Çok fazla da hani tekrar tekrar aynı konuları konuşup konuşup ben kimseye sıkmak istemiyorum. Hadi kimseyi de bırakalım. Ee, şöyle aynı konuları konuşup da ben kendimi de kanalımı da böyle üzmek istemiyorum. Çünkü her şey aynı. Konuşulanlar konuşuldu, söylenenler söylendi. Daha söylenecek hiçbir şey kalmadı. Ama bak bunu tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Sen bu videoyu izleyeceksin bak sen sen. Bu videoyu izleyeceksin ama sakın şunu düşünme bak. Ee, ben hata yaptım, ben yanlışlık yaptım, ben tekrardan Asi ile konuşurum, telefonlaşırım. Böyle bir şey olmasın. Ben, bende biten kişiyi ben çok güzel bitiririm. Geri dönüşü yok yani. Kimseye yanlış yapmam, bana yapılan yanlışı da ben affetmem. Bu kadarını söylüyorum. Herkes yerinde sağ olsun. Herkesin canı sağ olsun. Bir şey demiyorum.
Ben elimden geldiği kadar insanlara iyi yaklaşmaya çalışıyorum. İnsanları anlamaya çalışıyorum. Birçok şeyi alttan alıyorum. Zannet, hiç kimse zannetmesin bu Asi aptal. Bu Asi hiçbir şey bilmiyor. Bunu, bak bunu hiç kimse şey yapmasın. Hiç kimse ama hiç kimse bunu şey yapmasın. Asi anlamıyor. Hani biz şu şekilde konuşalım, biz bu şekilde konuşalım. O kadar da değil. Bizim de var bildiğimiz bir şeyler. Biz de anlıyoruz. Sadece çok fazla böyle e, bu videoda, YouTube'da bu tür şeylere, konulara girmek istemiyorum. Herkes ağrımayan tarafına yatsın. Herkes ne türde mutluysa öyle yapsın. O şekilde konuşsun. Ama hiç kimse de benimle oyun oynamasın. Ee, hiç kimse de bak ne diyorum. Akıl sağlığı yerinde olmayan insanlar benimle görüşmesin arkadaşlar. Ne telefonda ne özelde. Akıl sağlığı yerinde olmayanlar. Ee, şöyle kendi sıkıntıları, kendi problemleri olan kişiler, işin içinden çıkamayıp da millete saldıracak vaziyette olan kişiler bana gelmesin. Ha, onun dışında ben herkesin derdini dinlerim. Elimden geldiği kadar hani yardımcı olmaya çalışırım, o ayrı. Ama o kadar değişik insanlar var ki ben hiçbir şey demek istemiyorum. Ben videolarımla kim ne derse desin, ben bir metre mi, yarım metre mi diyorsunuz, iki metre mi diyorsunuz? Ben mutfağımda memnunum. Ben mutfağımda mutluyum. En basit bir şey size şunu söyleyeyim. Bakın ben mutfağımda pilav yapıyorum. Hepsini bir tarafa bırakın. Ben mutfağımda pilav yapıyorum. Bu çok güzel bir şey. Yemek yapıyorum. O kadar çok insan var, o kadar çok mağdur insanlar var ki sizin aşağıladığınız, sizin beğenmediğiniz bu evi bulamayan insanlar var. Kiracı olarak bile bulamayan insanlar var. Yaptığım yemeği eleştiriyorlar ya. İşte benim yaptığım yemeği bulamayan çok insanlar var. Ben her zaman Allah'a şükrederim. Her zaman da bir kere yerim, bin kere şükrederim. İsteyen istediği şekilde konuşsun. Demiş ki orada bu kuzey öküzü. Şimdi hani işin içinden çıkamıyor ya, hani bir sürü bir takım bazı kişilerle hani gittikleri yerleri pislediler. Gittikleri yerlerde rezil kepaze oldular. Bütün foyaları ortaya çıktı. E, ondan sonra da dün akşam diyor ben vedalaştım diyor, artık canlı açmayacağım diyor. Sonra tekrardan canlı açıyor. Benim diyor bundan sonra diyor ben yolup ve diyor e, TikTok'u konuşacağım diyor. Sen nasıl istersen. Başka konu kalmadı çünkü. Bugün TikTok'u, yarın birini, yarın daha birini, yarın başka birini. Sen bunları konuşursun. Bunları konuşarak kendinizi tatmin ediyorsun. Benim hiç kimseyle işim yok kızlar. İşte e, bir pilav videosu, bir sohbet videosu bana yetiyor.
Suyunu koyalım pilavımızın. Pilavımı koydum kızlar. Pilavımı sıcak suyumu da koydum. Bir güzel e, kısık ateşte suyunu çeksin. Şuraya da su damlacıkları damlamış. Şurayı da sileyim. Öyle yani. Kimse de benimle oyun oynamaya kalkmasın. Benim öyle şeylere aklım ermez. Herkes bir şeyin peşinde. Benim öyle şeylere aklım ermez. Ama bir sezgi, bir kuşku hissettiğim zaman da ben bu işi peşine bırakmam. Bakalım durum neyi gösterecek. Dün, dün videonun sonunda bahsetmiştim bir şey, bir konu. Şimdi hepiniz şok olacaksınız aslında o şey hakkında konuşursam, o şey hakkında. Konuşmayı bırakın, ben direkt net ve açık olarak zaten göstereceğim size. Hadi bakalım. Bu asi kadın gerçekten kötü müymüş? Bu asi kadın elinde bir şey olmadan millete iftira mı atıyormuş? Ya da bu asi kadın insanlardan neden uzaklaşıyor? Diyorum ya, insan sevmem. İnsan severim aslında. İnsan olmaya, kendini insan gibi gösteren insanları sevmem ben. Ben insan severim. Sevdiğimi de çok severim, sahiplenirim. İnsan olmaya çalışan insanları ben sevmem. YouTube'da gerçekten alışkanlık haline geliyor arkadaşlar. YouTube'dan çok fazla bir kazancımız yok. Bunu YouTube yapanlar bilir. Yani biz küçük kanallarız. Ama bu alışkanlık haline geliyor. Hani bir gün video yapmasak bir boşluk oluyor. İkinci günü mutlaka video yapma e, şeyi oluyor yani bir isteği oluyor. Yarın bilmiyorum video yapar mıyım? Yarın biraz işim var dışarıda. İnşallah dışarıda da e, video yaparım gene. Kız çevreme video yaparım. Pilavım pişiyor arkadaşlar. Etim de var. Birazdan da hani piştiği zaman nasıl servis yaptığımı da göstereceğim sizlere. Kısık ateşte kaynasın. Ne kadar da güzel koktu pilav tereyağlı. Mis gibi. Evet kızlar. Pilavım, etli pilavım pişti. Şöyle yakından göstereyim. Burada buz gibi dolaptan çıkan kavunum da var. Ben yemekte sadece çorba dışında kaşık kullanırım kızlar. Yani her yemeği çatalla yerim. Şöyle ben size göstereyim. Aman Allah'ım. Hadi eti boş verin. Şu pilavın güzelliğine bakın. Kızlar bakın. Tane tane. Üflesem Uçacak yani o şekilde. Şöyle karıştıralım. Bunu kendime koydum kızlar. Kızlar, kızçılar, kahvaltı yapmadım. Ama bakar mısınız yani, yeme de yanında yat. Ne diyeyim şimdi ben? Ne diyeyim kızlar? Çıkın çıkın gelin. Asi kadında yemek boldur. Asi kadın yemeksiz durmaz. Yemeğim olmasa bile kimseyi aç göndermem. Kızlar, kızçeler. Şöyle göstereyim. Müthiş. Çoktandır da pilav yememiştim. Bu pilav da başka pilav. Bu pilavı başka pilav. Kavun da çok lezzetliymiş. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin kızlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın. Umarım ki bu videoda ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bu da buradan bön bön bakıyor. Cin gözlü bön bön bakıyor. <laughs> Bir şöyle yani bir bakışını güzel görüyorum, bir bakışını kötü görüyorum biliyor musunuz? Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ee, Rabbim sizinle olsun. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın.